Herkese merhaba arkadaşlar. Hançer sürekli bebeğiyle konuşuyor ve bebeğine sevdiği adamı, babasını anlatıyor. Bebek Develioğlu gerçekten çok sevimli ve uslu bir bebek. Hançer'e ise anne olmak gerçekten çok yakıştı. Hançer ve bebeği için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Esma Hançer'in doğurmasına yardım ederek Hançer ve bebeğin hayatını kurtarmış. Derya hastaneye geldi. Derya gelmeden önce neredeyse Cemil Hançer'e Esma ile ilgili gerçeği anlatacaktı. Ama Derya geldiği için Cemil şimdilik susacak. Derya hastaneye geldi ve Metin ile Mukadder'in Hançer'den özür dilemesini istediğini söyledi. Derya Metin'in isteğinin Hançer'in bebeğiyle birlikte çaresiz kalmasını ve Develioğlu ailesine boyun eğmesi olduğunu anlatacak. Hançer güçlü bir kadın. Hançer herkese ve her şeye rağmen dik duracağını ve kimsenin yardımı olmadan da oğlunu büyüteceğini söyledi. Metin ve Mukadder Hançer'in zorluk yaşamasını istedi ama Berrin Cihan'ın masum olduğunu ispat etti bile. Cihan hastaneye çabucak gelsin ve Cihan Hançer ve bebeğiyle birlikte artık mutlu olsun. Cihan psikopat Metin'in kurduğu tüm tuzakları da teker teker bozsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Derya Cemil'e Bilal'in öldüğünü ve Cihan'ın hapisten çıkmasının zor olduğunu anlattı. Maalesef Hançer bu konuşmaları duydu ve Hançer kucağında bebeği varken baygınlık geçirdi. Berrin Bilal'in Fırat'ı suçladığı video sayesinde Cihan'ın masum olduğunu ispat etti. Hançer umudunu kaybettiği sırada sevdiği adam Cihan Hançer'i görmek için hastaneye gelecek. Cihan'ın hapisten çıktığını öğrenen Metin ve Sıla'nın yüzünü görmek için ben sabırsızlanıyorum. Metin Cihan'ın yaklaşık on sekiz yıl hapis yatacağını düşünüyor ve Hançer'in konağa gelmesini engel olmaya çalışıyordu. Sinem'in Hançer'i konağa getirmesi için Mukadder'le konuşması Metin'i de öfkelendirmişti. Metin Sinem'i bir kez daha Mine ile tehdit etti ve Sinem'in erkek çocuğunu doğurmasını istedi. Metin ne yaparsa yapsın gerçek veliaht yakında konağa dönecek.